Şimdi uyuyorsun, saat gecenin bilinmezi. Saçların kardeşi oluyor karanlığın Veya bir başkasının sevinci. Şimdi uyuyorsun, saat gecenin sensizliği. Boynuna bir öpücük bırakıyorum. Mesafeler duvar örüyor hissetmene. Böyle olmalı. His bir düşten ibaret kalmalı. Şimdi uyuyorsun, saat gecenin bizsizliği. Ayrı evlerde uyuyor, ayrı masalarda unutuyoruz bazı şeyleri. Bir isteğim olsa seninle aynı masada unutulması gereken gerçekleri unutmak ve saatlerce yüzüne bakmak isterdim. Fakat bu istek düş olarak kalmalı. Şimdi uyuyorsun, saat gecenin bizsiz yaşanacak günleri. Ayrı dünyalar ve ayrı yüzlerle yaşayacağız. Sensiz bir hayata eşlik etmek elbet zor olacak. Yıllar geçtiğinde unutacaksın. Adım bile geçmeyecek aklından. O vardı diye bir gün olsun demeyeceksin. Kim bilir o zamanlar nerede ne halde olacağım. Ama karanlık renk değiştirmezse söz veriyorum aklıma düşeceksin. Ve yine söz, paketimdeki o son sigarayı senin için yakacağım. Şimdi uyuyorsun. Saat sensizliğin sonsuzluğu.